Bak gene bak ya bağırıp duruyor be.
Kaçırdı gene domuzları.
İzbi aga be. Buraya buraya. Şaşasın. Gırç gırç.
Ete ba ete ba.
Artı artı gel buraya gel.
Geliyorum artık.
Gel gel artı gel. Gel gel.
Geliyorum.
Gel. Bobby. Bobby tut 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 tut, tut artık Angel.
Bobby, Bobby. Ta Süleyman Aga hemen ence alın ha. Aga a, ayırın yantıra onu salacağız gene.
Gel artık gel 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 gel. Oradan değil, orada bayırın altından geliyor bir tane artı. Bayırın altından geliyor.
Arti, Arti sen çıkar puşkayı hemen kirezle, ben arka taraftan kaldıracağım.
Dur. Kire, kirezledim art, artık kirezledim, geliyor bir tane.
Ben ben ıslık çaldığına sen vur, değil mi?
Hadi artık hazır.
Hay. Patlat patlat.
Eyvah artı devrildi.
Ete artı ete ciğerlerini çıkardın ete.
Art, artı artı dur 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 dur. Babaç geliyor bir tane, dur dur.
Dur.
Er, Erol dur ama. Nereye gitti? Gidiyor artık bak nereye kaçtı bayağı göremedim ben. Şşş, göremedim. Nereye gitti o?
Çok da
Artı dur. An artı geliyor, iki tane geliyor. Artı altı ve altı ve altı ve altı ve.
aldım aldım. Hazır artı ben kirezledim kirezledim.
Hazır mısın artı? Artık düde düde artıyor, nasıl vurursun? Hazır mısın?
Bardak hadi. Tamam artık bu da bu da hazır.
Artı yürü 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 çabuk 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 çabuk. Lan.
Bobby. Bu taraftan Bobby.
Bo Bobby. Dur gitti gördüm aga dur. Dur dur dur.
Ga, ga, Garaçalan Bobby. Bobby Bobby gel gel gel.
Gel, gel buraya gel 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 çabuk gel be. Gel artı iki tane geliyor artı iki tane iki tane artık.
Gel artık biri sen biri ben biri sen.
Hadi artık kirizle.
Şimdi, şimdi artık. Tamam artık.
Hoppa hoppa.
Hoppa ne oldu? Beş, beş oldu ya beş oldu ya.
Beş oldu artık dur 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 dur. Bir tane daha vuralım bir tane daha vuralım geliyor artık. T t t t t t t dur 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 sesini t t t kirizledim t t t gelir t t. Bir tane artık sensin.
Patlat.
Bir tane.
Artık tamam. Evet tamam.
Eee. Dur be aga dur be.
Nurettin Agam da arkadan bağırıyor baksana.
Alas aga gel buraya. Gel gel.
Kaçır, kaçıracağız domuzu aga kaçıracaksın.
Bir tane artık. Haykan bu da şeref olsun ma.
Şimdi artık artık. Bobby Bobby.
Bobby gel. Haydi devam. Ana ana dur. Buradan, buradan altı tane şey oldu ya.